কথা বলেনিটা বুঝে নিবেন আমাদের কথা বলে আমি তোকে কথা বলেন sana ne Asuman'ın cep telefonu ile çekilmiş fotoğraflar. Birisi bu akşam bunları benim evime bırakmış. Bir USB stick ile. Buraya aktardım. mahkemeye sunduğu belgeler. Benim evimde çekilmiş. Belli ki Asuman çekmiş. Demetlere vermiş. Nazlı, Benim bu durumdan haberim var mıydı? vardı. Yani her şeyi bilmene rağmen sustun, öyle mi? Nasıl sen? Sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Biliyorum S söylemeliydim en başta. Çok istedim. Çok istedim. Yapamadım. Bu yüzden kaçtın değil mi benden? Bir türlü söyleyemediğin, anlatamadığın şey buydu. karşıma çıkıp her şeyi anlatmak yerine kaçmayı seçtin. Ben sadece Asuman'ı korumak istedim. Asuman Asuman yüzünden ben Bulut'un vesayetini alamadım Nazlı. Sen kardeşini korumaya çalışırken ben yeğenimi kaybettim. Sana güvenmiştim Nazlı. Kimseye güvenmediğim kadar sana güvenmiştim. there's a böyle mi olacaktı ya? Ya nasıl olacaktı Fatoş? Ya ama böyle olmamalıydı yani. Sen bir saat önce gidip söyleseydin belki de böyle tepki vermeyecekti. Hı. Belli ki bu adam eve gitti bir şey oldu sonra geldi. Sence gerçekten bir saat mi geciktim Fatoş? İlk öğrendiğim anda gidip söylemeliydim doğrusu buydu. İyi de niye söyleyemediğin belli yani. Ablacığım. Ya her şey benim yüzümden oldu. Ben sana ne desem boş ama gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Bir şey demeyecek misin yani? Bağırıp çağırmayacak mısın? Umudum varken sana çok bağırdım Asuman şeylerde değilsin diye artık çok bağıracak bir şey kalmadı vallahi ben Ferit Bey sana karşı daha anlayışlı olur diye düşünüyordum Nazlı ama restoranda gördüğüm Ali hiç hoşuma gitmedi ne kadar kıskındı adam ya ben anlayış beklemiyordum zaten ah kuzum benim ya kalbim paramparça oldu tabii seni şimdi. ...çok da önemli kalmadı bunlar. Demek işi bu değil mi? Öyle gözüküyor. E hani siz konuşmuştunuz Asuman? Anlatmayacaktı kimseye. Anlaşmıştınız hani? Demek ki tam anlaşamamışız. bir kahvaltı hazırladım. Çünkü neden? Güzel bir gün, güzel bir kahvaltıyla başlar. Peki bu kahvaltıda neler mi var? Fatoş Ana'nın meşhur kahvaltısının başrolünde köy yumurtası. İçinde şöyle küçük bir yaramaz bir kabuk kaçmış. Hemen onu imha ediyorum. Ee, yan rollerde ise çızık zeytin, ten rengine uygun beyaz peynir, dudak rengini veren fişne reçeli ve Türk sofralarının vazgeçilmezi olan ekmek. Buyurun. Afiyet olsun. İyi ki varsın Fatoş. <laughs> Ay evet evet. Sevenlerim genelde öyle derler. Ben hemen çayları koyup geliyorum. Oh. Asuman nerede? Aa, bilmem odasında uyuyordur herhalde. Bir gidip bakayım şuna da uyandırayım. Tamam. Ay bak salatalık domatesi koymayı unutmuşum. Sen sevmiyorsun diye domatesin kabuklarını da soydum Nazlı. Hatta kabuklardan gül motifi bile yaptım. Aslında zevkli bir şey biliyor musun? Gayet de güzel oldu. Bayağı da güzel oldu yani. Fatoş, Asuman yok odasında. Nasıl? Bilmem, sabah sabah nereye gitti bu? Haklıymışsın bana mı? Çalışmak gerçekten iyi geliyor. Dün geceden beri ne yaptığımı bilmiyordum. Bir de kendimi hazırladığımı düşünüyordum. Hiç hazırlamamışım ben. Şimdi anladım aranızdaki ilişkiyi. Ama belki zamanla seni affeden ha? Ay. Manemi, Ferit Bey birazcık katı biri. Nuh deyip peygamber demeyenlerden yani. O yüzden birazcık zor. Ama aşk her şeyi affeder. Aşk varsa hafta var. Aşk. İşte orası biraz karışık Manemi. Taşıdığım yükün ağırlığını hesaplamaktan duygularımı hiç tartamadım. Sanki onlar da o yükün ağırlığı altında ezilip gittiler. Neyse, hadi çalışım. Böyle zamanlarda çalışmak en iyi şeydir. Sen Japondun değil mi? Selam. Kızlar. Aa, Aliye ne haber? Hoş geldin. Yani. Hoş bulduk. Ya dünkü yemeklerin tadı damağımda kaldı. Kahvaltı var mı? Ay şu anda hiç yemek düşünecek durumda değiliz Ayla. Daha büyük problemlerimiz var. Aa, ne oldu? Anlatsam iyi olur herhalde. Hayırdır? Hepimiz bir anda bir dramın içine sürüklendik. Ben, Deniz, Ferit, Bulut. Hiçbir şey kontrol edemedim. Demek ki sen bu yüzden Ferit'ten kaçıyordun. Ee bu olaydan sonra aranız nasıl şimdi peki? Ben bu durumla yüzleşmekten o kadar korktum ki. Bir türlü söyleyemedim. Ama gerçekler saklı kalmıyor. Bak çıktı ortaya. Her şey daha da kötü oldu. Asuman, Hoş geldin ablacığım. iyi misin? Sen geç içeri tuzlukları, peçetelikleri falan düzelt. Ben yardıma geleceğim. Bakmayın öyle. Kardeşim o benim. aslında anlıyorum seni. Yani hem kardeşini korumaya çalıştım... ...hem de işte insan bazen bir şey bilince söyleyemiyor. Anlıyorum. Neyse kızlar, benim prova etmem lazım. E, hiç kahveni bile içmedi. Ne yapayım? Prova var. İşimiz var. Kahvaltı diye gelmiştin. Neyse, bir şey olursa haber verirsiniz siz bana. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Ferit'ten de hiç sesi yok. Farkındayım. Fırtınanın öncesi sessizlik bu. E, İkbal Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Beyefendi Ferit Bey'in avukatı. Buraya Ferit Aslan'la ilgili resmi bir açıklama yapmak için geldi. Ferit Bey buranın yüzde elli hissesine sahip ortağı olarak bu restoranı kapatmak istiyor. Kapatmak mı? Hı Yani faaliyetini sonlandırmak. Zaten konuyla ilgili detayları avukat arkadaşım size anlatacaktır. İkbal Hanım siz biraz benimle gelir misiniz? Burayı kapatamazsınız İkbal Hanım. O kadar da uzun boylu değil. Ferit Bey bu dükkanı kapatamaz. Ya biz buraya emek verdik. Bankadan kredi bile çektik burası için. Kredi ödemeleriniz için de lütfen canınızı sıkmayın Nazmiye Hanım. Ferit Bey sizin hisselerinizi satın alarak bütün borçlarınızı kapatmaya hazır. Ayrıca çalışanlarımızın da bir aylık ücretini ödeyecek meraklanmayın. Bir dakika, bir dakika. Ama biz buna itiraz edeceğiz. Tabii, itiraz edebilirsiniz. Yalnız burası daha önce kapanmış, devredilip tekrar açılmış bir mekan. Avukatlarımız da bunu mahkemede argüman olarak kullanabileceğimizi söylüyorlar. Mahkeme uzun sürecektir. Bu durumda da sizin kredi ödemelerinizin günü gelecektir. Siz Bayan Manamiye ve Nazmiye Hanım'a gerekli açıklamayı yaparsınız. Müsaadenize. Burası benim hayalimdi. Tebrikatı incelemek ister misiniz? İçeri geçelim. Teşekkür ederim. Sizlerle tekrar itibar içerisine geçeceğiz. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Nazlı, hukuki lafların hiçbir önemi yok biliyorsun. Sen söyle, ne yapmak istiyorsun? Bana mı? Asıl artık benim ne istediğimin bir önemi yok. Senden de çok özür dilerim. Lütfen beni dert etme. Bak, hiçbir para kaybımız olmayacak. Hisselerimiz bırakıp buradan çekip gidebiliriz. Tabii istersen. Nasıl ya? Restoranı kapatıyor musunuz yani şimdi? Bence siz de onlara dava açın. Dava falan olmayacak Fatoş. Hem suçlu hem güçlü değiliz biz. Zaten bu şartlar altında bu restoranı işletmeye devam etmemiz mümkün değil. Çekiliyoruz ortaklıkta. Nasıl ya? Biz şimdi pes edip tasvara toplayıp gidecek miyiz? Aa, öyle olmaz. Ben gidip konuşacağım Ferit Bey'le. Asuman! Kimseyle gidip konuşmuyorsun. Restoran meselesinin senin yaptığın şeyle alakası yok. Bu tamamen benim bunu saklamamla ilgili. Ben dolaylı ya da doğrudan bir hata yaptım. Büyük bir hata ve bunun bedelini ödemem gerekiyor. Ödemeliyim. Gide ablacığım senin hiçbir suçun yok ki. Asuman. Bak çok hırpalandık. Çok yorulduk, çok mahcup olduk. Yeter. Bu mesele gereğinden fazla dallanıp budaklandı. Bütün hayatımızı ele geçirdi. Ben artık bu konuyu kapatmak istiyorum. Çıkartmak istiyorum hayatımızdan. Lütfen. Ya lütfen benim için bunu yap. Ya da sizin hazır çekilmiş kredileriniz var. Niye yeni bir mekan açmayı düşünmüyorsunuz? Fatoş'cum sıfırdan bir mekan kurmak çok meşakkatli bir süreç. Bizim o zamana kadar kredi ödemelerimiz gelir. Evet. Ayrıca biz burayı çok uygun fiyata devralmıştık. Elimizdeki parayla buranın yarısı kadar bir yer bir açamayız ki. Oradan kazanacağımız para da kredi borca yetmeyecek. Üzgünüm bana mi? Çok üzgünüm. Lütfen Nazlı. Belki başka nedenlerle başarısız olabilirdik. Belki ileride yeni daha başka fırsat çıkar karşımıza. Ne bileyim o zaman daha iyisini açarız. Ben hala dava açmanız gerektiğini düşünüyorum. Evet Nazlı öyle düşünüyorum. Ay Fatoş vallahi ben sana dava açmak istiyorum. Zaten yorgun arkadaşın dırdırınla daha çok görüyorsun. Tamam peki o zaman ne yapalım biliyor musun? Biz şimdi buradan eve gidelim tamam mı? Yoldan da böyle güzel çikolatalı çilekli bir pasta alalım. Hmm. Ben bir yandan onu sana yedirirken bir yandan da böyle masaj yaparım. Nasıl? Şişt. Çok güzel bir fikirmiş. Çok ihtiyacım var. Ama ben biraz yalnız kalayım burada. Tamam, peki. Hmm. Teklifini tut. Ay, hadi Asma şunları da. Hmm. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Mona. Öpüyorum çok. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay Nazlı. Deniz. Ne oluyor? Anlatırım. Hoş geldin. Ben de seninle konuşmak için kendimi hazırlamaya çalışıyordum. Biliyorum. Asuman konuşuyor. Ferit'le mi konuştun? Ferit'le konuştum. Çok üzgün. Üzgün olmana gerek yok. Ben sana hiç kızmadım. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Çünkü neden böyle davranmak zorunda kaldığını çok iyi anlıyorum. Anlıyor musun? Deniz ben sadece susmadım. Ben sakladım. Saklanmasına yardım ettim. Ama Nazlı... Ortada hiç olmasını istemediğimiz bir şey var. Ve oldu. Şimdi ama Bulut'a bakınca, şirkete bakınca bir düzen oturdu. Ve bunda senin bir suçun yok. Ben Bulut'u kardeşim gibi sevdim. O da beni sevdi. Bana güvendi, inandı. Bana sığındı. Sonra bir anda diğer kardeşim böyle bir şey yapınca... ...ben sanki iki kardeşimin arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Anlıyorum. Bulut'u ne kadar sahiplendiğini çok iyi biliyorum. Ama bir yandan da kardeşini korumak zorunda kaldım. Ne olursa olsun bu durumda tek bir suçlu var. Bu da Asuman. Ve umarım dersini almıştır. Umarım Deniz. Umarım almıştır. Gerçi almak zorunda artık. Hayat hepimizi her gün bir sürü zorlu sınava sokuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğru seçimler yapmaya çalışıyoruz. Asuman da denemeli. Doğru karar vermeyi öğrenmeli. Bunun ne demek olduğunu o kadar iyi anlıyorum ki. Zor kararlar vermenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Her geçen gün yaşıyorum bunu. Nazlı, ben. Diğer meseleye gelirsek de restoran meselesi kapandı. Kapandı mı? Nasıl kapandı?